Geceler yar yar.
Sevmek tamam.
Yok.
Ona benzer.
Ona çıkamam buradan.
Çıkarsın çıkarsın.
Gireceğim bir şeyle bakıp bulmaya çalışıyorum.
Sevmek zamanına girebilirsin, benziyor.
Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin olaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen. Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerin ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Sahip olduğum her şeydi, her şeyimi alıp gitti.
Misafir kabul ediyorsunuz değil mi? Tabii tabii, buyurun.
Hüzünler başıma vurdu yine. Sevginin çıkmaz yollarında, senin olaylarında. Sana dair hasretim yüzyıllardan kalma. Aklımı kaçırıyorum bu cinnet akşamlarında. Orada her kiminleysen, belki sevgilinleysen. Söyle kumralım, için sızlamaz mı? Bilmem hatırlar mısın, gözlerin ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi? Bu kaçıncı hasretim, aylardan hangi aydı? Söyle kumralım, ben adımı unuttum. Bilmem hatırlar mısın, gözlerin ne renkti? Söyle kumralım, benim adım neydi?